Sekreter Sel'e hoş geldiniz.
Bacım bir sesli mesaj bırakacaktı.
Evet buyurun, nereden arıyorsunuz?
Urfa'dan arayayım. Urfa'dan arayayım.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekliyorum. Mesajı bırakıyorum. Erkan, enektarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan, Erkan, enektarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız?
Bacım tekrarlık işte. Koltuğun altında kalıp ara. Enektar, enektar. Enektarlar koltuğun altında kalıp ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım, enektarın sana neyini kodlayayım ya? Enektar, enektar.
Üzgünüz, kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Enektar diyorum, enektar nalet. Sana da başlayayım, Turkcell'ine de başlayayım ya.